Selamlar. Minik bir hunt rotasına çıktık. Geziniyoruz. Daha yeni başladık. İlk durağımız D N R oldu. Ama çekim yapamadık. Yani yapmadık daha <laughs> doğrusu. Yapamadık değil, yapmadık. Ee, bir iki bir şey aldık. Onları size göstereceğim. Videonun geri kalanında zaten diğer gezeceğimiz yerleri görmüş olacaksınız. Peki D N R'dan ne aldık? D N R'dan bir Hot Wheels Pop Culture serisinden Mazda Cosmo Sport aldık. Konuşamadım. Bu aracın bizde turuncusu vardı. Beyazını da görünce aldık yani doğal olarak. <laughs> Bir de Mazda beğeniyoruz, seviyoruz bunu. Bu da koleksiyona eklendi. Bunun dışında bir de Hot Wheels'ın skate, aynen skate serilerinden, skatelerinden diyeyim. Biz treasure hunt'ları topluyoruz ya da beğendiğimiz bir şey varsa onu topluyoruz. Bu da gördüğümüz treasurehunt bir modeli. Peki treasurehunt olduğunu nereden anladık derseniz şurada görmüşsünüzdür. Treasurehunt olduğuna dair bir işaret var. Treasurehunt olduğu için bunu da koleksiyonumuza ekledik. Bu arada bilmiyorum fark ettiniz mi ama ayakkabı detayları çok güzel. Çok hoş görünüyor. Şu an Hunt'ın ilk durağında aramıza katılanlar bunlar. Devamını da şimdi izlemeye devam ediyoruz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Sen ne yapıyorsun?
Canlar.
Minik bir kahve molası tabii. Kahvemizi içtikten sonra devam edeceğiz.
Evet. Armağan. Eski Batman'ler var. Porsche'lar var. Eski arabalar var. Bir otomatik. İki rengi yan yana gelmiş.
Evet. Yani bir şey yok. Yeni bir şey açmamış.
Eski fiyatlar şu an. Çok dolu yalnız. Dolu dolu. Volkswagen'ler var. Minecraft var. Minecraft. Mazda Tung var.
Burada Mazda olmalı.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bir şeyler gelmiş.
Uzun kart gelmiş aşkım. Şey yok.
Yok yani şey. Bir şeyler gelmiş derken regular da bayağı açılmış. Gelişi güzel açılmış ama.
Ama eski regular bunlar.
Evet eski tabii canım. Yeni değil ama açmışlar mı açmışlar.
Todoroki. Todoroki var.
Burada neler var?
Üçlülerde bir şey bulabilir miyiz?
Hmm. Yeni açmışlar bak. Geçen yoktu bunlar.
Tekli var. Üçlü var.
Yine Todoroki var.
Karışık. Arkası Skybusters.
Yok.
Aa,
Ne gördüm? Hmm.
bin dokuz yüz elli Chevy. Güzel bir şey.
Evet, güzelmiş.
Polis departmanı mı? Fire. İtfaiye.
İtfaiye.
Şu bir aşağı düşsün.
Station on dokuzun yanına koymak istiyorum.
Şurada bir tane daha var arkada. Ne var? Jeep.
Şu bir dursun dedim değil mi?
O bir dursun.
Tamam, elimde tutuyorum. Aa bak.
Aa, yeni Matchbox'lar.
Hey.
Evet.
Plymouth alındı.
Plymouth. Okey. Karma Revero çok hoşuma gitmedi. Scania'yı aldık.
Aldık.
Toyota çok hoşuma gitmedi renk.
Toyota, bunu da almadık.
Bunu almadık. Bir dakika dur şöyle açalım.
Ford, şöyle yapayım bir dakika.
Onu aldık.
Ford Bronco var.
Şunu şuradan şöyle tepeden geleyim. Scania, Ford Bronco eski bunlar. Şunu geçelim. Bulamadığımız bir şey var mıdır? Bakıyoruz. Şöyle bir Ford F beş yüz elli var. Plymouth, Bronco,
Bu taraf eski. Bu taraf eski bu arada.
Ford. Tamam.
Oraya da baksan yeterli.
Çok güzel bir polis arabası Dodge.
Evet ya.
Nissan Infiniti. Bunu almamıştık. Buralar okey. Şuralarda bir şey var mı? Ne Japon serisi. Şu aradaki neymiş? Yeşil ne Jeep.
Var bir şey.
Şey, aa, değişik bir şey var. Daha önce hiç görmemiştim. Bunun muzunu çok istemiştim ama almamıştım.
Evet. Çok iyi.
Ayakkabılara bak.
Evet. Tavşanlı. Çok güzel yapmışlar. Hiç indirim yapmıyorlar bunlarda.
Evet. Ama yani bunun bütün olayı şu ayakkabı. Şu an çok aklım çeliniyor.
Birisi zaten onu oraya koymuş gibi.
Evet. Buranın hunt'ı şu an bu şekilde.
Evet. Bunları aldık. Devam ediyoruz.
Evet. Aradığımız şeyleri bulduk.
Bir dakika, bir dakika.
Chewbacca'mız vardı. Bir de buna yapalım. Aynısını.
<laughs> Çok güzel ya.
Evet. Alıyoruz. Harika bir hunt'tan sonra Waikiki'ye gidiyoruz. Bakalım neler bulacağız. Ee, resmi Waikiki aracı.
Ne var? Standart Star Trek'ler var.
Yani üzücü ki yeni bir şey getirmiyor.
Mitsubishi Pajero var. Regular açmışlar. Burası açmış yani. En son geldiğimizde bunlar yoktu. Bak Mercury falan var. Yani eski kasa açılmış. Ama yine de bir şey açmaları güzel. Evet. Burada bir şey yok. Devam. Evet, harika bir armağan hunt'ından sonra bu iki zaten boş geçecekti ama armağan hunt'ı ile ilgili bir şeyler söylemek ister misin?
İnanılmaz şeyler bulduk. Geçen Chewbacca'yı bulmuştuk. Böyle ses çıkartan minik bir figür. Onun Baby Yoda'sını bulduk. Çok güzel. Ve B B sekiz.
Evet. Ve Baby Yoda demeyelim.
Onu bulduk.
Kızanlar varmış. Grogu diyelim.
Evet, siz ne demek istiyorsanız ama ben Baby Yoda demeye devam edeceğim.
Tamam. Ve sonraki durak mister D'ye gidiyoruz. Biraz umutluyuz. Hadi bakalım. Evet. Burayı bitirdik.
Evet.
mister D'de de bir şey çıkmadı.
Bir şey yoktu. Yani yeni kasa açmamışlar. Ama bir şeyler açılmış.
O zaman bir sonraki durağımıza gidiyoruz. Orada görüşürüz.